altmış megawatt altmış yedi fabrikamız üzerine kurulmuş. Tabii bunlar şu an faal ve üretimde olanlar. Aslında altmış altıydı, bugün itibariyle bir fabrikamız daha devreye alındı, geçici kabulü yapıldı. altmış yedi. Bizim yaklaşık yetmiş dört fabrikamızda proje aşamasında, proje aşamasından denince biliyorsunuz E P D K'dan alınan izinler var. Bu izinlerin aldıktan sonra bir buçuk yıl proje süreci var. Yani bir, bir buçuk yıl içinde bir elli megawatt daha eklenmiş olacak projeye. Bizim O S B'de onlar da kurulduktan sonra yüz on K, yüz on megawatt elektrik üretimi olmuş olacak. Türkiye'de üç yüz seksen beş O S B'nin içinde GES sıralamasında on birinci sıradayız. Bizim hedefimiz GES sıralamasında ilk üçün içine girmek. Ürettiği ve tükettiği enerji rakamlamasını verirsek biz tükettiğimizin yüzde elli beşini GES'lerden karşılıyoruz. Kurulu olan GES'lerimizde yaklaşık, yani aslında yıllık olarak ortalama bir gelir söyleyeceğim. Yani ortalama yıllık ülkeye ve Diyarbakır ekonomisine iki yüz elli sekiz milyon T L bir katkı sağlıyor. Artı elli megawatta bir, bir buçuk yıl içinde kurulacak bir gücümüz var. O da yaklaşık vereceğimiz rakamlar bugün itibariyle rakamlarla iki yüz milyon T L olursa yıllık ortalama dört yüz elli dört yüz altmış milyon T L ülke ekonomisine katkı sağlamış olacağız. Sonuçta istihdama, ihracata, ülkenin ekonomisine katkı sağlıyor.
GES'imizi Diyarbakır'da iki bin yirmi bir yılının ilk başlarında kurduk. Çatı alanımız yaklaşık yedi bin altı yüz metrekare. Bu yedi bin altı yüz metrekare bin altmış dokuz kilowatt gücünde GES'imizi kurduk. Ve aylık bize getirisi de en kötü halde maddi anlamda anlamdan bahsedersek en kötü halde yaklaşık ayda beş yüz ile beş yüz elli bin lira arasında bir rakam e, GES bize menfaat sağlamış, kazanç sağlamış oluyor. E, tabii bu da bizim zaten günlük e, aylık tüketimimizin yüzde altmış beş yetmişi gibi bir rakamı kapsıyor. Ve zaten yirmi iki aylık, yirmi dört aylık bir süreç içerisinde GES'e harcamış olduğumuz altı yüz altmış bin dolar paranın e, tümünü şu anda amorti etmiş durumdayız. E, malum bedava enerji, e, biz bundan mutluyuz. Bu bizim elimizi rekabet piyasasında epey elimizi bir güçlendiriyor.
Ee, yaklaşık on altı ay oldu. Ee, GES kullanıyoruz. T K D K'dan destek aldık. yüzde altmış kadar bir e, desteği oldu. Yatırımımız üç milyon liraydı. T K D K'dan destek alarak bir nokta sekiz milyonunu e, destekle, hibeyle yapmış olduk. bir nokta iki milyon lirayı kendi öz sermayemizle tamamladık. Şu anda fabrikamız yüzde elli kapasiteyle çalışıyor. E, bu da bize doksan bin liralık bir faturaya mal oluyor. GES bizim doksan bin liralık faturamızı karşılıyor. Ancak tam kapasiteyle çalışmış olsaydık yüzde ellisine, yaklaşık yüzde ellisine kadar GES'ten faydalanacaktık. on altı aylık süreçte bir nokta dört yüz kırk bin liralık bir fatura ödemesini geldi ve biz hepsini GES'le karşıladık. Bu şu demek oluyor, yapmış olduğumuz bir nokta iki milyonluk harcamayı GES'ten amorti ettik ve iki yüz kırk bin lira da artıdayız şu anda.